30 Haziran 1908 yılı. Yer, Sibirya'nın orta kesimlerinde olan Tunguska Irmağı yakınları. Sabah saat 7:45 sularında muazzam bir patlama oldu. Yapılan ölçümlere göre patlamanın şiddeti 15 megatonluk bir dinamit kütlesine eşdeğerdi. Patlama öyle şiddetliydi ki 1000 kilometre öteden bile hissedilmişti. Yani İstanbul'da bir patlama yaşanıyor, Trabzon'da dahi hissedilebiliyor. Günümüze uyarladığımız bu patlamanın ne kadar şiddetli olduğunu daha iyi anlayabiliyoruz. 1908 yılında yaşanan bu patlamanın yakından incelenmesi aradan 19 yıl geçtikten sonra 1927 yılında yapıldı. 19 yıl sonra araştırma yapılmasının sebebi patlama yıllarında devrim olaylarının olmasıydı. Rus bilim adamı Leonid Alexeyevich Kulik ve ekibi olayın yaşandığı bölgede incelemelerde bulundu. Patlamaya en yakın yerleşim yeri Vanavara köyüydü. Bölgede yaşayan köylüler dünyanın sonunun geldiğini düşünüyorlardı. Gözleri kör edecek bir ışık hüzmesinin ardından şiddetli bir sarsıntı hissettiklerini, ardından bir basınç dalgasıyla kendilerini yerde bulduklarını söylediler. Zürih Üniversitesi bilim adamlarından olan Rainer Weiler olayla uzun bir süre ilgilenmişti. Tanık ifadelerinden bahseden Weiler, patlamanın olduğu Tunguska'ya 60 kilometre mesafede olan köylülerin yaşanan bu korkunç olayda yere savrulduğunu söylüyordu. 60 kilometre mesafedeki insanlar yaşanan basınçla ayakta duramayarak savrulmuştu. Bu korkunç patlamanın nedeni ne olabilirdi? Ayrıca bir çobanın aktardığına göre 400 tane ren geyiğinden oluşan bir sürü patlama sırasında telef olmuştu. Birçok araştırmacı patlamaya bir göktaşının neden olduğunu savunuyorlardı. Fakat atladıkları bir nokta vardı. Patlamanın yaşandığı yer olan Tunguska'da herhangi bir krater oluşmamıştı. Eğer patlamanın nedeni bir göktaşı olsaydı krater oluşmaz mıydı? Binlerce kilometre öteden hissedilmiş bir patlamadan bahsediyoruz. Geniş bir alanda yapılan çalışmalarda herhangi bir göktaşına rastlanmadı. Fakat 30 kilometre karelik bir alanda tüm canlı ve bitki örtüsü yok olmuştu. Olayın nedeni olabilecek birçok teori ortaya atıldı. Fakat belirtmek isterim ki bunların hiçbiri kesin sonuç değildi. Tunguska olayı günümüze kadar hala aydınlatılamadı. Patlamanın yaşandığı noktada krater olmamasına rağmen nasıl tespit edilmişti diye sorabilirsiniz. Yaşanan patlama bir ormanlık alanda gerçekleşmişti. Merkez denilen noktadaki tüm canlı hayat tamamen yok olmuştu.
En ufak bir ot dahi kalmamıştı. Merkezin etrafında kalan ağaçlar ise dış kabukları yanarak merkezden dışa doğru yattıkları gözlemlenmişti. Bilim insanlarının kayıtlarını aldıkları bu manzaralar tıpkı atom bombalarının patlama çevresi gibi görülüyordu. Çevresel etkilere bakılarak yapılan hesaplamalarda Hiroşima'ya atılan atom bombasının 1000 katı gücünde olduğu söylenmişti. Patlamanın zarar verdiği ağaç sayısı 80 milyonun üzerinde olarak öngörülüyordu. Sibirya'da yaşanan Tunguska olayı eğer insanların yaşadığı herhangi bir merkezde olsaydı şu an dünyanın en felaket olayı olarak tartışıyor olabilirdik. Patlamadan sonra yaklaşık bir hafta boyunca Avrupa'nın büyük bir bölümünde gecelere herhangi bir ışık kaynağına ihtiyaç olmadan gazete okunabilecek şekilde havanın aydınlık olduğu kayıtlara alınmıştır. İskandinavya'da uzun süre gökyüzünde tuhaf şekiller ve ışık parlamaları görülmüştü. Binlerce kilometre ötede patlamanın gizemli etkileri görülüyordu. Bilim adamlarının açıklamalarına göre patlamanın nedeni kuyruklu yıldızdan kopan bir buz parçasıydı. Kopenhag'daki Ulusal Müze ve Danimarka Yer Bilim Araştırmaları Kurumu'nun laboratuvarlarında çalışan bilim adamı Rusman ve ekibi bölgeye gelerek bir takım incelemelerde bulundu. Patlamanın yaşandığı alandan aldıkları 100 yıllık turba örneklerini incelemeye başladılar. Turba, çürüyen bitkilerden oluşan bir tür yer kömürüdür. Araştırma ekibinin raporuna göre Tunguska olayına bir buz kütlesi neden olmuştu. Ormanın üzerinde patlayan bir buz kütlesi. Rosman patlamaya neden olan buz kütlesinin Enke isimli bir kuyruklu yıldızdan koptuğunu söylemişti. Ayrıca bölgede yaşayan bazı köylüler gökten parlak bir cismin yere doğru yaklaştığını söylemişlerdi. Peki bu denli büyük buz parçası neden gökyüzünde infilak etti? Yeryüzüne düşerek infilak etmesi gerekmiyor muydu? Dünyaya çarpsa krater oluşacaktı. Fakat böyle bir durum söz konusu değildi. Rausman'ın dediği gibi gökyüzünde infilak etmesi gerekiyordu. Atmosfere girdiğinde yaşanan sürtünmeden dolayı parçalanmış olabilirdi. Ama bu denli büyük bir buz parçasının kendiliğinden toz taneleri gibi parçalanması mümkün değildi. Bazı amatör araştırmacılar buna da bir cevap bulmuşlar. Bunun adına şehit UFO teorisi diyorlar. Anlattıklarına göre tıpkı bilim adamlarının dediği gibi dünyaya bir cisim yaklaşıyordu. Fakat Rausman'in söylediği buz kütlesi değil de bir göktaşıydı. Bu göktaşı dünyaya çarptığında insanlığın sonuna getirecek büyüklükteydi. Amatör araştırmacıların aktardığına göre dünyaya çarpmak üzere olan göktaşı bilinmeyen bir uzay gemisi tarafından çarpılarak durdurulmuştu.
Bu çarpışmanın etkisiyle göktaşı toz haline gelmişti. Çarpışmanın yarattığı manyetik dalgadan dolayı Tunguska'daki tahribat gerçekleşmişti. Yani dünya dışı bir takım varlıklar dünyamızı koruyorlar mıydı? İnsanların yok olmalarını istemiyorlardı ama neden? Birçok komplo teorisyeni uzaylıların insanları koruduğunu savunuyorlar. Hatta bazıları ayın dahi yapay olduğunu, bunu dünya dışı varlıkların dünyadaki dengeyi sağlaması için oraya koyduğunu söylüyor. Bölgede yapılan araştırmalarda dünya dışı sayılabilecek 4 farklı madde bulundu. Bu 4 madde daha önce dünyada rastlanmamış ve kesin olarak dünya dışıydı. Şehit UFO olayını savunan araştırmacılar bu maddelerin UFO'dan kopan parçalar olduğunu söylüyorlar. Bunların en büyük destekçisi Uzay Fenomeni Vakfı Başkanı Dr. Yuri Labin. Labin'e göre koruyucumuz olan dünya dışı zeki varlıklar tarihin uzun yıllarından beri bizi izliyor ve koruyordu. Bölgeye neredeyse her yıl bilim gezisi düzenleniyordu. Yine bir grup bilim adamı tarafından patlamanın yaşandığı alanda kuvars kristali dilimleri bulundu. Bulunan bu kristallerden sonra bazı teorisyenler bunların bir UFO'ya ait olduğunu dile getirdiler. Anlatılanlara göre o tarihlerde bu kristali işleyecek teknolojiye sahip değildik. İniş yapmaya çalışan bir UFO'nun bilinmeyen bir nedenle havada infilak ettiği söyleniyordu. UFO'ların nükleer yakıt kullanmaları sebebiyle etkinin bu denli büyük olduğunu savunuyorlar. Bulunan kristallerin nerede olduğu konusunda ise en ufak bir ipucu bulunmuyor. O zamanlar devrimden dolayı karmaşa içinde olan Rusya'da birçok bilgi ve belge ya çalınmış ya da yok edilmişti. Binlerce kilometre kareyi etkileyen bu patlama Lüksemburg büyüklüğünde bir alanı tamamen yok etmişti. NASA'nın yaptığı açıklamaya göre yaşanan patlama dünyanın manyetik alanını değiştirmişti. Bunun sonucunda tüm dünyayı etkileyen akustik ve sismik dalgalar oluşmuştu. Avrupa ve Asya'nın farklı bölgelerinde görülen gece aydınlanan havanın sebebi bu olabilirdi. Nikola Tesla ile bağlantılı bir takım söylentiler de vardı. Tesla uzun yıllar kablosuz elektriğin kullanılabileceğini söylemiş, bununla ilgili sayısız deney yapmıştı. Tesla Bilim Merkezi'nin başkanı Jane Alcorn verdiği bir röportajda Tesla'nın açık alanda bulunan ampulleri oluşturduğu bir manyetik alan sayesinde yaktığını söylemişti. Fakat Tesla elektriği dünyanın uzak noktalarına kadar kablosuz göndermek istiyordu. Söylentilere göre Tesla'nın yaptığı gizli bir deneme sırasında bazı aksilikler çıktı. Hedeflemelerde hata yapan Tesla, Tunguska bölgesini hedef almış ve bölgede bir felakete neden olmuştu.
Oldukça ilginç bir teori fakat Tesla'nın çok gizli deneyleri olduğunu biliyoruz. Bir başka teori ise dünya dışından dünyanın hedef alınmasıydı. Jane Kaltov, Valentina Şuçuvera ikilisi Leningrad'ın Zvezda gazetesinde yayınladıkları bir incelemede patlamanın nedeni olarak Kuğu takım yıldızlarından gelen büyük güçte bir lazer ışınını göstermişlerdi. 1400 ışık yılı uzaklıktaki bu takım yıldızı birçok mitolojik efsaneye konu olmuştur. Tunguska'da yaşanan bu devasa patlama aradan 112 yıl geçmesine rağmen çözülemedi. Belli ki bir 112 yıl daha geçse bile çözülemeyecek gibi görülüyor. Evrende çözülemeyen daha birçok sır gibi. Soru ve görüşleriniz için ayrıca başınızdan geçen ilginç olaylar varsa bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.